Kendisini karşılayan sekretere Nazif Bey'le görüşmek istediğini söyledi. Bunun üzerine sekreter birden ciddileşti. "Nazif Bey mi?" dedi. "Evet, Nazif Bey" diye cevap alınca hüzünlü bir ses tonuyla "Nazif Bey sizlere ömür efendim. Onu kaybedeli dört yıl oldu" dedi. Hiç beklemediği bu haberle bir acı saplandı yüreğine. "Ya öyle mi?" diyebildi sadece. Hicranlı bir suskunlukla bir müddet öylece kala kaldı. Gözlerine hücum eden yaşlar yanaklarından süzülüp göğsüne damladı. Kendisini toparlayıp "Onun adına görüşebileceğim bir yakını var mı acaba?" diye sordu. "Evet var, oğlu Selim Bey." Titrek bir sesle "Öyleyse Selim Bey'le görüşebilir miyim?" dedi. Görevli hanım, insandan saygı uyandıran bu kibar beyefendiye, "Selim Bey oldukça meşgul bir insan, randevusuz görüşmek pek mümkün olmuyor ama ben yine de kendisine bir haber vereyim" dedi ve telefona yöneldi. Sonra "Kim diyelim efendim?" diye sordu. "Kendimi ona ben tanıtmak istiyorum kızım." Cevabı üzerine sekreter dahili telefonu çevirdi. Daha sonra mütebessim bir çehreyle "Selim Bey sizinle görüşmeyi kabul etti. Lütfen beni takip edin" dedi. Beraber merdivenden çıktılar. İnce bir zevkle döşenmiş geniş bir salondan geçip büyük bir kapının üzerinde durdular. Sekreter kapıyı açarak "Buyurun" dedi. O da içeri girdi. Kendisini ayakta bekleyen vakur ve mütebessim gence doğru hızlı adımlarla yürüdü. Elini uzatarak "Merhaba, ben Profesör Doktor Mehmet Baydemir" dedi. "Bendeniz de Selim Cebeci. Lütfen buyurun, oturun" dedi genç iş adamı. Mehmet Bey kendisine gösterilen yere oturur oturmaz "yirmi üç yıl, tam yirmi üç yıl. Vaktiyle bana burs verip okumama vesile olan insanın elini öpmek için bu anı bekledim," dedi ve dudakları titredi, gözleri doldu. Ama o büyük insanın elini öpmek nasip değilmiş. Bunun için ne kadar üzgünüm, anlatamam. Yaşarmış gözlerini kuruladıktan sonra Selim Bey'e döndü. Fakat en azından o büyük insanın mahdumunun elini sıkmaktan da bahtiyarım. Misafirinin bu sözleri üzerine Selim Bey yerinden fırladı. Kulaklarına inanamıyordu. Kelimelerinin her biri birer hayret nidası gibi dizildi cümlelerine.
Mehmet Baydemir demiştiniz değil mi? Tosyalı Mehmet Baydemir mi? Profesör delikanlının bu heyecanlı haline bir anlam veremeyerek başıyla evet, evet dedi. Bunun üzerine Selim Bey'in gözleri sevinçle parladı. Babamla sizi uzun yıllar aradık ama bulamadık dedi. Profesörün yanına gelerek iki eliyle elini tuttu. Candan bir dost gibi sıktı ve sizi karşıma Allah çıkardı biliyor musunuz? Dedi. Bu sözleri profesörü çok şaşırtmıştı. Uzun yıllar beni mi aradınız? Peki ama neden? Dedi. Selim Bey gülen gözlerle profesöre bakarak bizdeki emanetinizi vermek için deyince profesörün şaşkınlığı iyiden iyiye arttı. Emanet mi? Dedi. Selim Bey cevap vermeden yerine geçip telefonu çevirdi. Karşısındakine gelebilir misiniz? Deyip telefonu kapattı. Mehmet Bey şaşkın gözlerle Selim Bey'e bakarken kapı çalındı. Odaya iyi giyimli bir bey girdi. Selim Bey ona yanına gelmesini işaret etti. Sonra kulağına bir şeyler fısıldadı. Gelen kişi bir şey söylemeden geldiği kapıya yöneldi. O çıkarken Selim Bey misafiriyle tatlı bir sohbete başladı. Sohbetleri koyulaştıkça çehrelerindeki şaşkınlık yerini birbirlerine hasret, kırk yıllık ahbapların yeniden buluşmalarındaki sevinç, samimiyet ve güvene bırakmıştı. Mehmet Bey yurt dışındaki tahsilinden, araştırmalarından ve yirmi üç yıl boyunca her yıl büyüyen memleket hasretinden bahsetti. Sonra Nazif Bey'in duvardaki portresini göstererek "Bu günlerimi şu büyük insana borçluyum," dedi. Bana yalnızca maddi destek vermedi, manevi de beni hiç yalnız bırakmadı. Yurt dışında tahsil görürken yanlışa her yeltendiğimde hayalen yanımda oldu. Son, sana bunun için burs vermedim diyerek bana istikamet verdi. Ona her namazımda dua ediyorum Selim Bey, dedi. Ve gözlerini Nazif Bey'in duvardaki fotoğrafına mıhladı. Sonra gözleri portrenin altındaki ilk anda mana veremediği diğer tabloya kaydı. Son derece şık bir çerçevenin içinde bazı yerleri yamalı ve tamir görmüş oldukça eski bir çift çorap duruyordu. Biraz daha dikkatli baktığında çerçevede bazı cümlelerin de sıralandığını fark etti. Bir müddet zeytin yiyeceğiz. Sonra Selim Bey kendisine bir soru sorduğu için başını ona çevirdi. Fakat aklı tabloda kalmıştı. Selim Bey'e cevap verirken tabloya bir daha baktı. İkinci cümlede de birinci cümle gibi üç nokta ile bitiyordu. Bir müddet sabredeceğiz. Sonra iyice meraklanmıştı. Bu ilk görüşmeleri olmasaydı yanına gidip tabloyu iyice inceleyecekti. Fakat bu uygun düşmez düşüncesiyle yalnızca sohbet arasında göz ucuyla merakını gidermeye çalışıyordu. Ancak her seferinde biraz daha artan bir merakın içinde kalıyordu. Üçüncü cümlede bir müddet yürüyeceğiz sonra diye yazıyor ve altta böyle birkaç cümle daha sıralanıyordu. Artık aklı hep tablodaydı. Sonunda dayanamayıp "Selim Bey, merakımı mazur görün. Şu tabloya bir mana veremedim." Selim Bey kendine has bir gülüş ile misafirine baktı. Derin bir nefes alarak "Malumunuz, babam varlıklı bir insandı. Oldukça iyi bir hayatımız vardı. Sonra ne olduysa her şeyimizi kaybettik. O zenginlikten geriye hiçbir şey kalmadı. Köşkümüzdeki hizmetçiler de gitti. Yemekleri artık annem yapıyordu. Hatırlıyorum da bir sabah kahvaltıya sadece zeytin koyabilmişti. O zengin kahvaltımıza bedel yalnızca zeytin. Şaşkınlık içinde başka bir şeyiniz yok mu diye sormuştum. Bu soru karşısında annemin hüngür hüngür ağlayışı gözümün önünden hiç gitmiyor. Annemin ağlayışına mukabil babam bir müddet zeytin yiyeceğiz. Sonra derdi ve durdu. Güçlü bakışlarını üzerimizde gezdirdi. Alışacağız dedi ve iştahla bir zeytin alıp ağzına attı. Birkaç gün sonra haciz memurları gelip köşkümüzü de elimizden aldılar. Kenar bir mahallede küçük bir eski eve taşındık. Doğru dürüst bir eşyamız da kalmamıştı. Annem bezgin bir sesle "Bu evde hiçbir şey yok. Burada nasıl yaşayacağız?" diye haykırdı. Bunun üzerine babam "Bir müddet sabredeceğiz. Sonra alışacağız" dedi. Gittiğim özel okuldan ayrılmış bir devlet okuluna yazılmıştım.
Sabahleyin okula servisle gitmeyi umarken babam elimden tuttu. Bu ilk günün okula beraber gideceğiz oğlum, dedi. Yürümeye başladık. Okul oldukça uzak gelmişti bana. Yorulup geride kaldığımı hatırlıyorum. Babam kim bilir hangi düşüncelere dalmıştı. Geride kaldığımı fark etmemişti. Biraz sonra fark edince bana döndü. İsyan dolu bakışlarımı yüzünde gezdirdim. Bir an bana ızdırapla baktıktan sonra yanıma geldi. Bir şey söylemesine fırsat vermeden kızgın ama aynı zamanda nazlı bir tavırla "Yoruldum, yoruldum babacığım," dedim. Babam oldukça sakin bir şekilde "Bir müddet yürüyeceğiz oğlum, sonra alışacağız," dedi. Babam her sabah erkenden çıkıyor, geç saatlerde ancak dönüyordu. Döndüğünde ise küçük odaya çekiliyor, bazen saatlerce orada kalıyordu. Çoğu zaman buradan gözyaşları, gözyaşları içerisinde çıktığını görüyordum. Bir gün merakıma yenilip babamın küçük odasına girdim. Yerde bir seccadede, seccadenin üzerinde de bir tesbih vardı. Duvarda ise Arapça bir ibarenin altında şu yazı vardı. Allah borcunu ödeme niyetinde olanın kefilidir. Babamın dediği gibi oldu. Zor da olsa zamanla alıştık. Bu hal birkaç yıl sürdü. Bir gün babam eve çok farklı bir yüz ifadesiyle geldi. Ağlamaklı bir yüz ifadesi vardı. Her birimize bir paket getirmişti. Köşkten ayrıldığımız günden beri ilk defa paketlerle eve geliyordu. Bizi bir araya topladı. Bugün benim için ne manaya geliyor biliyor musunuz? Dedi. Kelimeleri boğazına düğümlendi. Gözlerine yaşlar hücum etti. Sözlerini kesmek zorunda kaldı. Her birimize hediyelerimizi teker teker verdi ve bizi ayrı ayrı kucaklayıp yanaklarımızdan öptü. Kendisi de bir koltuğa oturdu. Cebinden gazeteye sarılı bir şey çıkardı. O sırada da ağlıyordu. Hepimiz şaşkınlık içinde babama bakıyorduk. Gazeteyi açtı. İçinden bir çift yeni çorap çıkardı. Bu gözyaşlarıyla bir çift çorabın alakasını kurmaya çalışırken babam beklemediğimiz bir şey yaptı. Çorabı burnuna götürdü. Kokladı, kokladı. Arkasından hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Hepimiz şok olmuştuk. Tek kelime bile söylemeden bekledik. Babam nihayet kendisini topladı ve Bir zaman önce büyük bir borcun altına girmiştim. Borcumu ödeme niyetiyle yeniden çalışmaya başladığım zaman kendi kendime bütün kazancım borçlarımı ödeyinceye kadar alacaklarımın, alacaklılarımın hakkıdır. Onların hakkını vermeden ayağıma bir çorap bile almak bana haram olsun demiştim. Bugün ise Allah'ın yardımıyla borcumu bitirdim. Artık kimseye tek kuruş borcum kalmadı dedi. Sonra gözyaşları içinde ayağındaki çorapları çıkarıp yeni çoraplarını giydi. Ben de o eski çorapları hem aziz bir baba yadigarı hem de bir ibret nişanesi olarak sakladım. Bu çocuklar, bu çoraplar her gün bana paralarını ödeyinceye kadar bütün kazancım alacaklılarının hakkıdır diyor. Selim Bey'in bakışları bilinmez alemlere dalarken o nemlenen gözlerini kuruladı. Sonra dönüp duvardaki siyah beyaz fotoğrafa hayran hayran baktı. Babanız sandığımdan da büyükmüş Selim Bey. Ben olsaydım öyle müreffeh bir hayattan sonra anlattığınız gibi bir darlıkta herhalde çıldırırdım. Selim Bey'e döndü ve siz ne yapardınız diye sordu. Selim Bey kendisine has tebessümü ile bir müddet zeytin yerdim. Sonra dedi ve gülümsedi. O sırada kapı çalındı. Biraz önceki beyefendi elindeki bir kutuyla içeriye girdi. Kutuyu Selim Bey'in masasına bırakıp çıktı. Selim Bey yerinden kalkıp kutuyu alarak Mehmet Bey'e uzattı. Buyurun, yıllarca size vermek istediğimiz emanetiniz, dedi. Mehmet Bey bilinmez duygular içerisinde kutuyu açtı. İçinden kadife bir kese çıktı. Keseyi açıp içini kutuya boşalttığında merakı iyiden iyiye arttı. Keseden birkaç tane Cumhuriyet altını ile bir not çıkmıştı. Mehmet Bey hassasiyetle katlanmış kağıdı açıp okumaya başladı. Sevgili Mehmet oğlum, bazen istediğimizi yaparız. Çoğu zaman da mecbur olduğumuzu. Tahsil hayatınız boyunca size burs vermeyi taahhüt etmiştim. Ancak eğitiminizin son altı ayında size burs verme imkanını bulamadım. Bir müddet sonra imkanlarıma yeniden kavuştum. Lakin bu sefer de size ulaşamadım. Dolayısıyla size borçlandım ve borçlu kaldım.
Eğer böyle bir borcu gözyaşı ve ıstırapla ödemek mümkün olsaydı, ben bu borcu fazlasıyla ödemiş olurdum. Zira sevgili oğlum, bu altı aylık zaman diliminde bursununu, bursununu verememenin ızdırabıyla kaç gece ağladım, onu Rabbim bilir. Her neyse, bursunuzu tarihlerindeki değeriyle altına çevirdim. Bu altınlar sizindir. Bunlar elinize ulaştığında borçlarımın tamamını ödemiş olacağım. Sevgilerimle Nazif Cebeci. Mehmet Bey neye uğradığını şaşırmıştı. Bu büyük insanın yüceliği karşısında bir çocuk gibi yalnızca ağlıyor, ağlıyordu. Selim Bey de bir hayli duygulanmıştı. Onun da yanaklarından yaşlar süzülüyordu. Bir ara yaşlı gözlerle babasının siyah beyaz portresine baktı. Kendisine yıllarca hüzünle bakan gözleri bu sefer sevinçle bakıyor gibiydi.